Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Altı tane imanın şartları vardı. Amentü esasında belirttiğimiz. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su adel mevt. Bunlardan kitaplara iman konusunu işleyeceğiz inşallah. Allah Celle Celaluhu peygamberlerine kitaplarını vahiy yoluyla iletmiştir. Vahiy üç çeşite ayrılır. Vahyi metlu, vahyi gayrimetlu ve perde arkasından söylenen sözler. Vahiy metlu konusuna geldiğimiz zaman bu vahiy çeşidi tilavet edilen yani okunan vahiydir. Kur'an-ı Kerim de bu yolla bizlere kadar ulaşmıştır. Melek Cebrail aleyhisselamın peygamberlere getirdiği vahiydir. Bu vahiy çeşidi en yüksek derecede olan vahiy çeşididir. Vahiy gayrimetlu çeşidimiz ise tilavet edilmeyen, okunmayan vahiy çeşididir. Bu vahiy çeşidimize vahiy hafi, gizli vahiy de diyoruz. Bunlar arasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'den başka Allahu Teala şöyle buyuruyor dediği sözler bu vahiylerdendir. Hadisi kutsiler manası Allah Celle Celaluhu'na ait olup lafzı peygamberimize ait olan sözlere denir. Üçüncü vahiy çeşidimiz ise perde arkasından peygamberlerin duyduğu sözlerdir. Bu tür vahiylerde peygamber bir şey görmeden kendisine vahyedilen sözleri işitir. Buna örnek verdiğimizde Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda ağaç arkasından kendisine vahyedilerken Allah Celle Celaluhu sözünü böylece işitmiştir. Vahiyler sadece peygamberlere mahsustur. Peygamberlerden başkasına vahiy gelmez. O yüzden toplumumuzda falanca kişiye vahiy geldi, filanca kişiye vahiy geldi gibi sözler doğru değildir. Vahiy sadece peygamberlere mahsus olan bir durumdur. Ancak Allah'ın veli kullarına gelen ilham ise bunlardan ayrılır. Vahiy ile ilhamı birbirine karıştırmamak gerekir. Şimdi vahiy ile ilham arasındaki farklardan bahsedelim. Vahiy ile gelen bilgi kesinlik arz eder. Vahye uymak herkes için zorunludur. Peygamberler kendilerine gelen vahyi olduğu gibi duyurmakla yükümlüdürler. Velilere gelen ilham ise ilham vahiy gibi kesin bilgi ifade etmez, delil olarak kabul edilmez ve kitap ve sünnete aykırı olan ilhamlara veliler de uymazlar.